Merhaba. Hakim Lokman, Kürt iş adamı. Sene 2025 geldi. Kürtçe telefonla caddede ailesiyle görüşürken öldürüldü. Şimdi bize kardeşlerimiz Kürtler diyenler, diyen Türkler neredesiniz? Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet, MİT, Kürtler bizim kardeşimiz diyorsunuz ya. Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı, siyasiler, Kürtler bizim kardeşlerimiz neredesiniz? Hani niye sesiniz çıkmıyor bu haksızlığa? Hani Türkiye'de Kürtçe konuşmak yasak değildi? Nereye kadar bu iki yüzlülüğü yapacaksınız? Neredesiniz? Kürtler madem sizin kardeşiniz, kardeşinize niye sahip çıkmıyorsunuz? Niye bir ses, bir toplantı yapmıyorsunuz bu konuyla ilgili? Nereye kadar Kürtler böyle Kürtçe konuşuyor da öldürülecek, sümer altı bu acılar da sessiz kalacak. Bunun üzerinde örteceksiniz. İki yüzlüsünüz hepiniz. Sizde vicdan yok, insanlık bu değil. İnsanlık bu değil. Kürtler madem kardeşiniz, o zaman kardeşliğin hakkını yerine getirin. Yapılan haksızlığa karşı çıkın. Hele ki o Kürtler bizim kardeşimiz diyen Türkler. Neredesiniz? Nerede sesiniz? Devlet, emniyet, hakimlik, savcılık, bütün kurumlarınız lafta Kürtler kardeşimiz. Laf ne yapıyorsunuz? Yazık günah değil mi? Kürtçe sırf Allah'ın verdiği bir din ailesine Kürtçe konuşuyor diye öldürüyorlar. Kınıyorum ben bu yapılan katliamları ve bu insanlık değil. İnsanlık artık bitmiştir.